Şimdi de 1980 yılında kurularak otomotiv sanayi için yedek parça üretimi yapan bir firmadayız sevgili seyirciler. Ürünleri için yeni pazarlar yarattıklarını belirten Hüseyin Oruç da buradaki konuğumuz oluyor.
1978 yılında Küçük Balıklı Bursa'da küçük bir atölyede kurulan firmamız bugün 7500 metrekare kapalı alan fabrika binasında 100'e yakın çalışanıyla faaliyetine devam etmektedir. Firmamız otomotiv yan sanayi sektöründe kauçuk ve kauçuk metal yedek parça imalatı yapmaktadır. Bu ürünlerimizin birçoğu yurt içerisinde ve yurt dışında dediğim gibi 40 ülkede kullanılmaktadır. Türk malı ibaresiyle satılmaktadır. Aynı zamanda 2009 yılının sonunda Yunanistan'da da bir yatırımımız oldu. Batı Trakya'da Gümülcine'de otomotiv yedek parça toptancılığı yapan bir şirket açmış bulunmaktayız. Bundaki amacımız Yunanistan'da halihazırda yaşayan, aynı zamanda bizim de birçok akrabamız var. Oradaki Batı Trakya bölgesinde yaşayan Türklere iş imkanı oluşturmak, oradaki insanların sahipsiz olmadığını göstermek ve Türkiye'den imkanı olan kişilerin de orada onlara destek çıkıyor olduğunu göstermektir.
Sevgili seyirciler, şimdi de geleneksel Batı Trakya kostümleri hakkında bilgiler alıyoruz. Erkeklerin potur denilen pantolon giydikleri Batı Trakya'da kadınlarsa siyah renkli ferace giyerlermiş.
Evimize hoş geldiniz. Biz Batı Trakya'yı temsil etmek için evimizde küçük bir köşe hazırladık sizler için. Bunlar geleneksel el işlerimiz. İğne oyası çok ağırlıklıdır Batı Trakya'da. Tablolar, örtüler yapılır. Kaneviçe her yerde olduğu gibi bizde de kaneviçe vardır. Bunlar da yöresel kıyafetlerimiz. Feracenin üstüne bez deniliyor. Feracenin üstüne örter hanımlarımız. Bu da duvar panosu, daha eski zamanlarda duvarlara asılan duvar halısı olarak adlandırılıyor. Burası da evimizden farklı bir köşe. Burada Batı Trakya'dan getirdiğimiz yöresel eşyalarımız bulunmakta. Yerde el dokuması kilimimiz yöresel olarak dokunmuştur bu. Kilim dokumak için kullanılan aletlerimiz kirkit, tarak, yöresel eski zamanlardan kalma bir radyomuz var. Orada bakır ağırlıklı, burada da olduğu gibi bakır eşyalarımız çok ağırlıklı. Küplerimiz, ayrıca el dokuma havlularımız bulunmakta. Size değişik yemeklerimizden sunmak istedik. Batı Trakya'ya has yemekler. Kapamamız, kapama pirinç pilavı ve üstünde tavuk eti var. Önce pilavı tereyağında kavurup da hazırlıyoruz.
Daha sonra etlerimizi üstüne dizip fırında pişiriyoruz. Sarmamız değişik bulgurla oluyor. Bir gece önceden yoğurtta bulguru bekletiyoruz. Daha sonra sarıyoruz. Keçi bacağı yoğurt ve un şekerle oluyor. Keçi bacağı şekli verilip kesiliyor hamurumuz. Daha sonra yağda kızartıyoruz. Oturtma tatlısı bayramlarda ve özellikle bebeklerde, bebek doğumlarında gelen misafirlere ikram ediliyor. Akıtmayı hazırlıyoruz. Rulo yapıp kesiyoruz. Normal bildiğimiz şekilde. Daha sonra eti salçalı suda pişirip üstüne döküyoruz.
Ben Batı Trakya'dan gelin olarak Bursa'ya geldim. 15 yıllık evliyim. Yemeklerimizi annemden falan öğrendim. O şekilde yapıyoruz sürekli evimizde. Böyle de yapılmasını istiyoruz. Yöresel olarak kalmasını istiyoruz. Çöreğimiz adım çöreği olarak biliniyor. Çocuklar yürümeye başladığında onunla da diyorlar. Normal mayalı hamurdan oluyor. Bu da gunnemiz. Pırasa ile yapılıyor. Lahana var içinde. Yumurta, misir unu o şekilde yapılıyor. Böreğimiz pirinç böreği. Pirinç var içinde. Normal el yufkası var. Çevirmeli ocağın üzerinde yapılıyor. Diğeri de kaşınkamız. Kaşınkamız da misir ununda falan yapılıyor. Yumurta var içinde. Bir de irmik helvamız var şurada. Kaşık helvamız da un helvası diye şey yapılıyor. Un helvası şeklinde yapılıyor. Et yemeğimiz de garmış olarak adlandırıyor. İçinde misir ekmeği yapılıyor. Misir ekmeği altına et suyumuz dökülüyor. Etler de üzerine yerleşiyor. Bir de turşumuz var burada. Salata turşumuz.
Bu lezzetli yemeklerin tariflerini de aldıktan sonra sıra Alacahırka Mahallesi'nde derneğin düzenlediği Kültür ve Dayanışma Gecesi'ne geliyor.
Saygıdeğer hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu gecemize hepiniz hoş geldiniz efendim.
Yeni cami avlusunda
İşte yine bir programımızın daha sonuna geliyoruz sevgili seyirciler.
ezan sesi var.
Gelecek hafta yine birlikte oluncaya kadar mutlu olun, mutlu kalın.
Yeni cami avlusunda ezan sesi var. Ezan sesi değil de be annem, sevdiğimin yası var.
Ezan sesi değil de be annem, sevdiğimin yası var. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Evlerinin önü handır aman, yanar da yüreğim külhandır. Yanar da yüreğim külhandır. Görmeyeli çok zamandır aman, ya ben de o güzele yalvarayım mı? Gelmezse kareleri bağlayayım mı? Haydindi hopla da gel, fistanın topla da gel, cebini yokla da gel. Haydindi allı güzel, yanağı güllü güzel, gerdanı benli güzel. Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez Hasan, yardan geçilmez. At Martini devreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. At Martini devreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. Yüksek yüksek tepelere vurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere vurmasınlar.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.